Bakınca saf gibi mi duruyoruz? Bir daha size güvenip aramıza alır mıyız sizce?
Kesin Cenk yollamıştır bunları. Ne o? Üstünüzde ses kayıt cihazı falan var mı?
Biz hatalarımızdan ders alırız arkadaşlar. Artık akıllandık.
Hiç. Biz Ceren'e kanmamışız ya. Size mi kanacağız? Hem senin kardeşin de şüpheliler listesinde, güvendik sanma yani.
Ben olsam ben de bana güvenmem. Ama Sülo'ya laf yok. Hem işler değişti arkadaşlar.
Aynen. Artık pençeyle hiçbir işimiz kalmadı.
Niye, ne oldu?
Öncelikle her yeni gelen eleman bizi ezip önümüze geçti.
Yani hem adaletsizler hem de iyice saldırganlaştılar.
Bırak ya. Ben sizin hiçbir lafınıza inanmıyorum. Adaletmiş. Siz ne anlarsınız be adaletten?
Size pençe defterinin kapandığını ispatlayabiliriz.
Nasıl? Hani geçenlerde burası dağılmıştı ya. Şüphenizde haklıydınız. Onu Pelin ve Bora yaptı.
Kanıtınız var mı?
Biz belgelerle konuşuruz. Buyurun, görün.
Nasıl kıydınız be vicdansızlar? Ellerimle temizlemiştim ben oraları.
Bunu neden bize daha önceden söylemediniz?
Size söylersek suçu bizim üstümüze atacaklardı çünkü.
Arkadaşlar çok özür dilerim ama sizden rica ediyorum. Lütfen ve lütfen. Hepinizden teker teker istirham ediyorum. Allah'ını seven beni tutmasın.
Arkadaşlar bu kız bu sefer bunları keser, koşun.
Durun ya. Beni bekleyin. Ya da beklemeyin. Siz ne bakıyorsunuz?
Biz en iyisi daha uygun bir zamanda gelelim. Burası karışık.
Asya. Asya. Ya Asya. Önce bir konuşsaydık. Tek başına gidip ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Ama ne yapmayacağımı biliyorum. Susup oturmayacağım.
Konuş kız. Kısasa kısas. Biz de gidip onların okulunu dağıtalım.
Olmaz öyle. Önce yüzleşeceğiz.
Tabii onlarda yüz varsa.
Hiçbir yere kaçamazsınız. Yakaladık sizi.
Onlar yapmış. Bu ikisi dağıtmış okulumuzu.
Evet, biliyorum.
Biliyor musun?
Ben de yeni öğrendim.
İnanın çok üzgünüm. Onları da bu yüzden getirdim. Size söyleyecekleri bir şey var.
Biz çok özür dileriz. Bir anlık öfkemize yenildik.
Çok üzgünüz. Kusura bakmayın. Cenk duyduktan sonra bizi çok fena haşladı.
İster haşlasın, ister kızartsın. Umurumda değil. Ne yani? Özür dilediler diye kapanacak mı konu?
Hayır, kapanmayacak. Bu ikisi hak ettikleri cezayı çekecekler.
Ne tür bir ceza bu?
Onu da siz karar vereceksiniz.
Nasıl yani?
Eti sizin, kemiği benim yani.
Benim bir fikrim var aslında. Bir ay boyunca haftada bir gün gelip bizim kulübü temizleyecekler.
O evrenle İbo'yu elime geçirsem ikisini de parçalayacağım.
Hadi o evren neyse de sana ne oluyor hain İbo?
Şşş, tamam duyacaklar.
Bence adil bir ceza olmuş.
Ben buldum hocam.
Nasıl adil hocam ya? Bir özür dile, iki süpürge salla, bitti gitti. Bu ne? Ama ben bunların cezasını modifiye edeceğim.
Sinan, Allah aşkına bir delilik yapma. Ya zaten ayağın iyi değil.
Hiç merak etme Elif. Kendimi hiç yormayacağım.
Bu kadar kolaysa her şey, biz de onların okulunu dağıtalım o zaman.
Sakın ha. Olmaz öyle şey. Siz mavi aysınız. Onlar değil.
Ya hocam, açık konuşacağım. Bu ceza bana bile hafif geldi yani. Şimdi hiçbir şey yapmayacak mıyız?
Yapacağız elbette. Mas güreşine iyi hazırlanacağız ve onlara gereken cevabı karşılaşmada vereceğiz.
Zaten turnuvayı kaybettiklerinde Pençe diye bir kulüp kalmayacak. Ve Temrenli'nin bütün çocuklarını bunların pençelerinden kurtaracağız.
İşte o yüzden bunları bırakıp karşılaşmaya odaklanacaksınız, tamam mı? Hadi bakalım.
Hepsi gitti. Bu psikopatı bıraktılar başımıza. Bunun gözü göz değil. Kendimden biliyorum. Kesin bir şey planlıyor.
Bırak gözümüzü de işini yap.
Aa! Görüyor musun Bora düştü. Sana zahmet şurayı da bir temizleyiver hadi. Hadi Bora hadi. Hadi. İyi süpür ama bak. Gayretli gayretli. Tamam mı? Hadi.
Allah'ım sana geliyorum.
Ne var, ne oldu?
Sen evde böyle mi toz alıyorsun? Ailen sana hiç toz almayı öğretmedi mi?
Aldım ya işte, daha ne yapayım?
Aldım ya işte, daha ne yapayım? Bir daha al o zaman. Bakın burası ayna gibi olana kadar sizi salmayacağım. Hadi devam. Yavaş al, tozutma ortalığı. Bora, şu arkamdaki yastığı düzeltsene hadi. Hadi Bora. Hızlı ol hadi. Heh.
Tamam.
Heh. Pelin, git bana kahve yap. Ya da vazgeçtim ya. Çay yap çay. Ya ondan da vazgeçtim. En iyisi sen bana bir su getir. Hadi Pelin. Daha düzgün silsene. Bora, sen de şu içerideki tabure getir bakayım bana. Ayağımı da koy.
Komik mi?
Dikkat etsene evladım.
Pardon.
Şunu bir daha düzeltsene. Ya bak yine. Pelin görüyorsun değil mi? Çok sakar bu çocuk ya.